Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Daha önce ezberlemiş olduğum bir hadis-i şerif olarak aklımda kalmış. Hayrun nasi karni sümmellezine yelinahum sümmellezine yelinahum diye böyle bir tekrarı vardı. Acaba bu hayrun nasi karni diyen Peygamber Efendimiz hadisini nasıl anlamak lazım? Yani sadece sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in şekliyle mi? Günümüze bakan, bize bakan yönüyle hayrun nasi karni ne demektir?
Hayrun nasi değil de o tabir hayrul kuruni karnidir. Hayrul kuruni karni. Sümmellezî yelûnehum, sümmellezî yelûnehum şeklindedir. Karn asır manasında kullanılıyor. Ama asırla karn arasında fark vardır. Asır 100 seneye denir. Bir asır 100 sene. Karn ise bir batın, yani bir nesil. 60-70 sene. 3 nesil demek yani bu. Burada en hayırlı asır karn, yani benim içinde yaşadığım asır. Bir başka rivayette ve ene fih buyuruyor. Benim içinde olduğum asırdır. En hayırlı asır. Ve sonra ondan sonraki asır, yani tabi'in dönemi ve sonra ondan sonraki asır tebe-i tabi'in dönemi olarak. Şimdi bu üç asrın asırlar içinde hayırlı asır olması çok yönlü, yani bu bile kendi içinde birkaç saat tefsir ister. Kısaca birkaç noktasına birer cümle ile temas edecek olursam, birincisi, insanların ve varlıkların en hayırlısı olan Hz. Muhammed Aleyhisselam o asırda yaşadığı için. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam hayrı mutlakın temsilcisidir. Bu tabiri ezberleyin. Böyle mübarek gecelerde veya sela verirken cenazelerde hocalar minarelerden o salatü selamda Efendimiz'i vasfederlerken bazen de derler ki Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halkillah. Salatü selam o zatı olsun ki o yaratılanların, yaratılmışların en hayırlısıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayrı mutlakın temsilcisidir. Nasıl temsilcisidir? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de anlatabildiğimiz, anlatamadığımız, Kur'an-ı Kerim'de de geniş, yani mutlak ifadelerle anlatılan hayrın ne kadar derece ve mertebesi varsa hepsini bize anlatan, bize ulaştıran, hayrı gösteren, hayra delalet eden ve bizi ikna, ilzam eden bu mevzuda Hz. Muhammed Aleyhisselam hem zatıyla hem de icraatıyla hayrı mutlakı temsil eden Efendimiz Aleyhisselam o asırda yaşadığı için hayırlıların yaşadığı zarfta Mazrufu öyleyse zarfı da hayırlı olur demek. En hayırlı asır benim asrımdır veya benim içinde bulunduğum asırdır. Bir bu manada anlamalıyız. Sonra ondan sonraki asır, yani o asra komşu. Sonraki asır o da komşu onlara. Yani sahabeden ders almış, tabi'in feyz almış. O hayırlardan büyük hissesi, büyük payları olan asırlar manasında bunlar. Bir de sohbete girerken hayır kelimesinin Kur'an'da 7 tane de şerrin zıttı olarak, yani su vesaire gibi, seyyiye gibi, yani bu hayrın zıttı olan bu kötülük, şer vesaire, fitne, o asırda bunlar da yok demek yani. Bunlar da olmaması yönüyle hem şeytanın kaçması hem de meleklerin bol olması gibi, yani bir yönüyle bu hayır asırların hayırlı olması. Bir de şöyle düşünmek lazım. Yani insanların da hayırlısı, en hayırlısı, zamanların da en hayırlısı, mekanların da en hayırlısı, gecelerin en hayırlısı, mesela ayetlerin de en hayırlısı, Ayil Kur'an, Ayetel Kürsi mesela, mekanlarınki Arafat, Mekke-i Mükerreme veya Mescid-i Haram, Efendimizin mescidi gibi, insanların hayırlısı, ümmetlerin de hayırlısı vardır. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Emri bil maruf ve nehy anil münker yapanlar da en hayırlı ümmet. Ümmetler içerisinde binaenaleyh asırların da zaman olarak en hayırlısının öyle bir zaman dilimi olması da gayet normaldir. Öyle olması gerekiyor. Bu ve buna benzer demin anlattığım hayır kelimesi Kur'an-ı Kerim'deki temel ölçülerle meseleyi ele alarak o asrın, ikinci asrın, üçüncü asrın kameri olarak, hicri olarak asırların en hayırlıları olması bu şekilde yorumlanabilir.
Teşekkür ederim.